Öyle köşeye sıkıştım ki ne yapacağım bilmiyorum. Nereye gideceğim? Güney bağırdı, çağırdı, çekti gitti. Herkes bağırıp çağırıyor. Bir benim sesim çıkmıyor. Çıkamıyor. Sus diyorlar, yeter diyorlar. Ben ne yapacağım? Kendi hayatını ziyan etti.
Aman yok, bir şey yaramaz. Biraz dikişte.
O bitti, intihar ediyor. Serhat'a yakalayıp öldürse bile intihar etmiş olacak. Yakalayamazsa da çaresizlikten ölecek. Sonu acı. Allah korusun, çok acı. Bu bile bile lades.
Yeter. Müşteri geldi de.
Anladım. Kusura bakma.
Aa, buyurun, buyurun, buyurun Ayşen Hanımcığım, hoş geldiniz. Ay, kusura bakma, kapatmam lazım. Sonra konuşuruz, olur mu?
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Kızımın aynı kaderi yaşamasına izin vermeyeceğim.
Efendim abla?
Cemre o eve sıkışıp kalmayacak. Handan gibi olmayacak. Kurtulacak.
Abla nereye?
Biraz hava alacağım.
Güle güle hayırlı işler. Gülten Hanım. Merhaba. Dükkanı açtım ben.
Barış Bey lütfen siz bırakın.
Ya bozma keyfimi. Yapacak başka işin yok mu senin?
İşim bu benim efendim lütfen.
Allah Allah bırak tamam. Benim de yapacak işim yok. Oyalanayım biraz. Sen etrafı topla. Daha bu işi bile beceremiyorsun oğlum ya. Al hadi al. Sen devam et. Gülten Hanım. Gülten Hanım. Gülten Hanım.
<laughs> Aa! Barış Bey! Şoke oldum, sürpriz. <laughs> Ben de diyorum kim sesleniyor diyorum. <laughs>
<laughs>
Sizin tekne buradaymış ya.
Nasılsınız?
Ay vallahi çok şaşırdım. İyiyim, ne olsun, hamdolsun. Böyle bunaldım bunaldım dedim bir deniz havası alayım, attım kendimi dışarı. Nasıl kaptırdıysam yürüye yürüye buralara kadar gelmişim. Nasıl yoruldum ama. Bakıyordum öyle oturacak, soluklanacak bir yer arıyordum.
Buyurun burada soluklanın isterseniz.
Ay sağ olun, hiç rahatsız etmeyeyim, sağ olun.
Etmezsiniz ama siz bilirsiniz.
5 dakika, 5 dakika geleyim o zaman.
Dikkat edin.
Cüppadanak düşüyormuşum şimdi suya.
Düşmezsiniz, gelin.
<laughs> Ay ben korkuyorum da.
Gelin.
Ay Allah.
Uzatın. Evet, ben de.
<laughs> Ay.
Gel, gel, gel.
Ben şöyle geçeyim.
Buyurun.
Şöyle uygun mu?
Buyurun, buyurun.
Ya. Cemre de diyordu sizin için. Teknede tatil yapıyor diyordu ama maşallah sizin tatil biraz uzamış. <laughs>
Uzadı. <laughs> Öyle oldu biraz.
Bence tatil değil bu artık, siz inzivaya çekilmişsiniz sanki.
Ben üzerimi değiştireyim, hemen geliyorum. Oğlum sen de bırak şunları. Bak misafirimiz var. Bir şey içer misin?
Hayır hayır, hiçbir şey istemem. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Ay şunları da vereyim ben size.
Teşekkürler.
Barış Bey, işi gücü bıraktığınız doğru yani ha? Hay Allah. Niye böyle oldu? Yani biliyorum tabii ben olanları da, ben çok üzüldüm vallahi.
Üzülmeyin. Benim moralim yerinde. Bir şey içmek istemediğiniz
Ay yok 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 Barış Bey, vallahi ben buraya bir şey içmeye gelmedim ki. Ben sizinle konuşmak... Tabii buradan ben geçerken tamamen tesadüf yani, rastlantı işte. <laughs> Ne kadar sürpriz oldu benim için şurada karşılaşmak.
iyi oldu aslında. Ben de sevindim. Yani konuşacak çok fazla insan yok etrafımda. Hatta keşke doğrudan beni görmeye gelseydiniz daha çok sevinirdim.
Ay Barış Bey, ay evet. Ben sizi görmeye geldim buraya, evet.
Cemre hakkında.
Cemre hakkında. Bakın bu konuda saatlerce konuşabilirim. Buyurun.
Hiç şaşırmadım onlarla çalışmak istemesine. Bir de gizli gizli müracaat etmiş. O numarası tabii. Anne. Ya sence de garip bir şey değil mi Zeynep'in bu yaptığı?
Makara işinde onlar beraber çalışmadılar mı? Bu senin niye garibine gidiyor ki ben anlamadım.
O başka, bu başka bir kere.
Ne farkı var?
Ya sen modacısın, kıyafet tasarlıyorsun, kumaş deseni çiziyorsun. Ya fayans ne alaka yani? Durdun durdun fayans deseni çizmeye mi karar verdin?
Değişiklik yapmak istemiştir işte.
Niye yani? Niye Hakmen ve Katman oldu şirketi o zaman? Çalışacak başka yer mi yok?
Ay canım, yabancı bir sürü insana derdini anlatana kadar bildiği, tanıdığı insanlarla iş yapmak istemiştir.
İyi niyetli bir durum değil bu yani, ona kızıyorum. Gizli gizli iş çevirmiş. Ay oraya gelene kadar bana söylemesi gerekiyordu.
Neden? Ne mecburiyeti varmış sana söylemeye? Sen ona her şeyini söylüyor musun ki?
Niye böyle konuşuyorsun şimdi?
Fark ettiğin şeyin altını çizmek için. Makaranın satış merkezi sizin yan binada değil mi? Kuzeyde o binaya sık sık gidip gelmiyor mu? Hı? Zeynep de ona yakın olmak istiyor işte belli. Yani Kuzey'le teması kaybetmek istemiyor. Bu sana niye bu kadar tuhaf geliyor ben anlamadım ki.
Sen neredeydin? Aradım, bugün dükkanda yoktun.
Söylemiş ya kızlar, hava almaya çıktım biraz.
Cep telefonun kapalıydı.
Şarjım bitmiş. Ben döndükten sonra anladım onu. İşte sahile gittim canım, yürüdüm biraz. Allah Allah, oturdum bir banka. Su akar, deli bakar misali. <gasps> Martılara baktım. Gelip geçen gemilere. Öyle işte. Eğer siz kızımı gerçekten seviyorsanız, yani duygularınızdan eminseniz...
Eminim.
O zaman Cemre ile evlenin Barış Bey. Eğer siz kararlıysanız ben elimden gelen her türlü desteği size vereceğim.
Önemli olan Cemre'nin kararı.
Elbette, elbette ama şunu bilin ki ben sizin arkanızdayım her zaman.
Cemre çok kırılgandır. Duvarları vardır onun. Yaralanmaktan korkar. Tabii sizin sevginizden de emin olmadığı için ne yapıyor çocuk? Kendini geri çekiyor. Tutuyor kendini. Ama siz gerçekten sevginizden eminseniz, onu bir hayat boyu mutlu edeceğinize inanıyorsanız Allah aşkına onun yanında olun, gösterin sevginizi ona.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.